Alıntı mı, çalıntı mı? Yoksa sadece benzerlik mi?
Bana her şey seni hatırlatıyor.
Yılmaz Erdoğan imzalı İnci Taneleri daha yayınlanmadan fragmanıyla ortalığı kasıp kavurdu.
O kadar soğuk davrandın ki üşüyorsa canımı yaksaydın.
Dansı, elbisesi derken bölümleriyle izlenme rekorları kırdı. Yeni bir polemiğin fitilini ateşledi. İnci Taneleri pavyona mı özendiriyor?
Pavyonlar kadın sömürüsünün yapıldığı yegane başlıca Türkiye'deki yerlerden biri ve bu bir ayıp bence.
Tartışma sürerken Meltem Cumbul'un sözleri bir anda bomba etkisi yarattı. Rüzgarı ters yönden estirdi.
İzleyebildiniz mi o sahneyi Hazar Ergüç'ün canlandırmış olduğu? Sonra da bırakalım.
Aa, gönül yarasına çok benzettim.
Bugüne kadar hiç kimsenin fark etmediği bir benzerliğe dikkat çekti. Gündem yeni bir iddia ile çalkalandı. İnci Taneleri gönül yarasından mı alıntı?
Gönül yarasına çok benzettim. Teşekkürler.
Meltem Cumbul, İnci Tanelerini yirmi yıl önce başrollerinde oynadığı Gönül Yarası filmine benzetince iki yapım mercek altına alındı.
Ne işin var taksicilikte?
Hayat.
Sen neden buradasın?
Ailevi bir mesele diyelim.
O benzerlikler bir değil, iki değil, üç değil. Sayı arttıkça esinlenme iddiaları da arttı. İşte o benzerlikler. Yılmaz Erdoğan'ın karakteri Azem ve Şener Şen'in karakteri Nazım. İkisi de öğretmen.
Evet, senin asıl işin ne?
Öğretmen.
Kitaplar benim işimin bir parçası. Ben edebiyat öğretmeniyim.
İki başrol karakterinin aşık olduğu kadınlara gelecek olursak, Hazar Ergüçlü'nün Dilber, Meltem Cumbul'un Dünya karakteri, ikisi de pavyonda çalışıyor.
Hello, merhaba. İyi akşamlar. Guten Morgen.
İyi akşamlar. Pavyona değil mi? Dün geceki yer.
Normalde konsa çıkmam. Binde bir otururum, iki kadeh içer kalkarım. Adını yazdıran müşteriye de oynarım o kadar.
Her iki yapımda da ikisi de belalı kocalarından kaçıyor.
Bu herif sana bahsettiğim eski kocamdır. Psikopatın Allah'ıdır yani.
Kim o?
Mühim biri değil. Kocam.
Benzerlikler bununla sınırlı değil. İki projede de başrolün hemen yakınında eczacı karakterler.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hasan?
Ancak iki projede ortak oyuncular bile var. Güven Kıraç.
Bir ortak geçmişimiz var.
Ünlü oyuncu İnci Tanelerinde Nazım, Gönül Yarası'nda Mehmet rolünde. Gelelim bir diğer benzerliğe. Aynı mekan, aynı otel. İstanbul Küçükpazar'da yer alan otel yıllar önce Gönül Yarası'nı ağırlarken bu defa İnci Taneleri için kapısını açtı.
Neredesin sen?
Bana bak konuşma, zaten asabım bozuk.
Aşırı benzerlikler gündemde tartışmaları da beraberinde getirirken dizinin oyuncularından Kubilay Aka kameralarımız karşısında. Galada heyecanla yenik düşmüş, daha sahnesi yayınlanmadan anlatmaya başlamıştı.
Ben Cihan karakterini oynuyorum işte. Ee, Yılmaz Erdoğan değil, Azem'in oğlu Cihan.
Değil, oğul da değil lan oğlum dur.
Ben hiçbir şey söyleyemiyorum. Ben gidiyorum.
Hal böyle olunca ikili arasında daha önce sorun olup olmadığı merakı giderilerek başladı sohbet.
Yılmaz abi böyle şeylere, Yılmaz Hoca böyle şeylere çok e, tepki veren, haberleri aldırış eden bir insan değil. İşini yapan, işinde, gücünde çok da başarılı olan bir insan. Çok iyi anlaşıyoruz. E, adeta gerçekten baba oğul gibi hissetti.
Kubilay Aka kısa sürede büyük yankı uyandıran dizileri için oldukça iddialıydı.
Hikayemize güveniyoruz, senaristimize <laughs> güveniyoruz, e, yapımcımıza güveniyoruz. Oyuncularımız çok deneyimli oyuncular.
Ünlü oyuncu çok tartışılan pavyon eğlence kültürüne de yabancıydı.
Yok, hiç gitmedim valla. Ama merak ediyorum. Yani etmiyorum değil. İleride bakalım, inşallah pavyonda da çekmezsiniz beni. <laughs>
Gelelim bitmek bilmeyen, kimilerine göre esinlenme, kimilerine göre alıntı dediği benzerliğe.
Yılmaz Erdoğan'ın böyle bir şeye ihtiyacı olacağını düşünmüyorum abi ya. Yani düşünsenize, Türkiye'nin en iyi senaristi ve çoğu senarist onun öğrencisi. Gidip de birinden çalma, çırpmaya ihtiyacı yok yani. Çok da güzel bir kalbi var. Çok güzel kendi kalbinden yazar. Ee, Yılmaz Erdoğan'ı böyle bir şeyde hiç ne suçlayalım bence ne yargılayalım. Hiç öyle bir şey yoktur bence.
Kubilay Aka iddialar karşısında Yılmaz Erdoğan'a desteğe devam etti.
Benim kalemine çok güvendiğim insanlardan biri Türkiye'de.
Söz konusu benzerlikler için yorum da gecikmedi. Tüm projelerin benzerlikleri olabileceğini belirtti.
Olan benzeyen bir şey varsa da birçok film birbirine benziyor. Ee, ve esinlenilen şeyler illaki oluyor. Ben sanmıyorum öyle çalıntı. Zaten e, Yılmaz Hoca emeğe saygılı bir insandır. Kimseden bir şey çalmaz.
Money on top of me, money on top of her. Money on top of me, money on top of her.